Evet, herkese merhabalar. Evet, bulaştığımız bir illet vardı, Subnautica. Bunun bugün finalini yapacağız ve biraz konuşacağız üzerine. Uzun bir video olmayacak zaten, eski bir oyun biliyorsunuz. Hemen live diyelim. Yani şöyle anlatayım. Yaklaşık 40 saat falan sürdü. 40 saatin sonunda finale geldim. İşte final anlatmak gerekirse oyunun sesi size şu anda gelmiyor. Çünkü şeyden dolayı, hoparlörden verdiği için. Neyse, çok önemli değil. Beni dinleyin siz. Ne diyorduk? Ha. <clears throat> Oyunun şöyle bir olayı var. Oyunda bir uzay gemisi, büyük bir Altera adlı şirkete ait bir uzay gemisi bir dünyaya düşüyor. Bu dünyada bazı yaşam formları var. Şöyle şunları bırakalım. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Şuraya da bunları bırakalım. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok artık. Sonrasında da işte siz bu uzay gemisinde, bu uzaylı gezegende yavaş yavaş etrafı keşfediyorsunuz. Sonrasında işte bir hastalık, yani size bir yardım gemisi gönderiyorlar. İşte onu bir uzay gemisi yok ediyor. Uzaylılar yok ediyor daha doğrusu. Sonrasında da siz tabi bu sefer yardım alamanız için kala kalıyorsunuz bu gezegende. Kala kaldığınız için buradan kendinizi bir şekilde kurtarmaya çalışıyorsunuz. Mevzunun özü bu. Uzaylılar var, şeyler var, değişik değişik yaratıklar var. Tüm bu yaratıkların içinde hayatta kalıp loot yapıp kendinize bir base inşa edip işte böyle değişik araçlar yapıp buradan ayrılıyorsunuz. Evet, birinci aracımız Cyclops. Sebo Main diye geçiyor. Candır. Uzun yolculuklarımızı bununla yaptık. Kahrımızı çekti. Sağ olsun. Güzel bir alet, edevat. Kendisine yaptıkları güzel işlerden dolayı şöyle birkaç korna çalalım. Siz tabi duymuyorsunuz. Teşekkür ederim.
Işıklarını kapatalım. Motoru zaten kapalı. Bir gün belki başka biri bu gezegene düşerse kullanır. <laughs> Evet. Bu birinci aletimizdi. İkinci aletimiz yine en çok kullandığımız Suban cihazımız. Suban teknolojisiyle Suban bizi derinlerde sağ olsun çok taşıdı. Böyle bir kolları var, bir şeyleri var. Deposuna son bakalım. İyon küpü kalmış, kalsın. Güzel bir aletti. Hatta gitmeden bunu da Cyclops'ın içine atalım. Dışarıda kalmasın çocuk. Su bizim aletlere zarar vermiyor ama olsun. Niye almıyorsun çocuğum? Onu da yani yakalaması çok zor. Bunu bunun üzerine alırdık. Uzun yollar, uzun seyahatler yapardık. Aga be. Şimdi buna seri çekmedim. Çok fazla çeken var. O yüzden çeken insan vardı. Ben sadece finalini paylaşıyorum sizinle. Son cihazımızda çok kahrımızı çeken Semont. Seamont. Yani çok kahrımı çekti sağ olsun. Oyunda böyle bir bug'ı var. Suyun içinde böyle bir şeyler oluyor. Merdivenden tam çıkmazsan sanki her yerde sudaymışın gibi gösteriyor. Evet, bunun da şöyle bir paneli var. Güzel aletti. 900 metreye kadar bizi uçurdu. Evet. Özleyeceğim. Evimiz böyleydi. Burada bir ay havuzumuz vardı. İşte şurada tarama odamız vardı. Buraya güzel bir yatak koyduk. Gördüğünüz gibi cam. Burası depolama alanı, üretim alanıydı. Son bir espressomu içeyim de. Espresso uçamıyorum. Telsizimiz, şeyimiz. Espressomuzu içelim. Gelirse inşallah geldi. Oh. Şimdi son bir yemeğimizle şeyimizi yiyelim. Nerede o su ve yemek? Su alalım yanımıza. Yemek yok muymuş? Soğan ağacımız var. Bıçağımız nerede? Bıçağımız. Bıçağımızı alalım yanımıza. Bıçak bizim bayağı ihtiyacımız vardı.
Son soğan ağacımızı da şöyle tüketelim. Oh. Burası işte su ünitemizdi. Burada bir yeni oda ekledik. Burada bir reaktörümüz vardı. Burada bir akvaryum yaptık. İçinde gördüğünüz gibi bazı balık türlerimiz var. Hele şunlar manyaklar. Buraya da en son reaktör yapıyorduk. Vazgeçtik yani reaktör değil, nükleer reaktör. Siz gelin, sizi de salayım ki burada kalmayın. Envanter doldu mu? Bunlar büyük müymüş? Maşallah. Bunlar da kalmasın. Onları da salalım, gönderelim. Gitsinler. Finalimizi gidin, gidin, gidin. Şimdi çarpmasın bir de bizi ayaküstü. Sen de git hipnozcu. Hipnozcu da çok deli balıktır ha. Böyle vi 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 diye gelir. Hipnoz eder adamı. Oyun full craft üzerine. Oyun hakkında konuşmak gerekirse. Şey kalmadı bunun için. Gel lan buraya. Oyun full craft üzerine. İşte craftlaya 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 güzel tatlı bir hikayesi var. Oynamadıysanız hiç kimsenin videolarını izlemeden oynamanızı tavsiye ederim. Ha, oynadıysanız zaten biliyorsunuzdur. Sen yavaş geç. Her şeyin başladığı kapsülüme döneyim. Bu bizim kapsülümüz. Her şey burada başlamıştı. Evet, artık gidelim. Kendinize iyi bakın çocuklar. Onlar bak kapışıyorlar ha. Manyaklar. Şu sadece şeyi almadım, onu da alayım. Gel buraya. En sonunda da uzaydaki kalkanı kaldırıp saldırmayacağını umut ediyorum. Baba baba neler yapıyor baba, deliye bak deliye. Tam bir deli. Uzaydaki kalkanı kaldırıp buradan gidiyorsun. Mevzu bu. İşte gitmek için de kendimize şöyle bir uzay mekiği yapıyoruz. O da burada seyyah adlı uzay mekiğimiz. Hazırlıklarımızı tamamladık. <clears throat> Bu düşen Altera adlı uzay, Altera şirketine ait Aurora uzay gemisi. Burada alet edevatımız var. Kendinize iyi bakın. Güzel gezegen. 43, 46, 47, 48B miydi neydi, öyle bir adı vardı onun. Roketimize girelim. Aga be. Şimdi bunları burada asabiliyor muyum bir yerlere? Astırmıyor. Assaydık güzel olurdu aslında. Yukarı çıkalım bir de bakalım yukarıda asabileceğimiz bir yer var mı?
Bir seni sevdim. Bir onu sevdim. Asabileceğimiz hiçbir yer yok. Peki şu alet edevatı koyacağımız bir yer var mı? Bunları da hiçbir yere koydum. Peki biz bunları o zaman zaman kapsülüne koyarız. Zaman kapsülünü hazırla. Bu oyunda birkaç zaman kapsülü vardı. Ama biz onları öf. Bunu buraya seç. Selam olsun. Buradan gidenlere, yeni gelenlere. Evet. Neleri koyalım? Posterleri koyalım. Evet. Kürek balığı bizle gelmiş sağ olsun. Bir de Altera'nın bunu koyalım. Onu bırakacağım kürek balığını. Durumu hazır. Tamam. Oldu mu? Oldu büyük ihtimal. O balıkları bir atalım da. Bizle birlikte uzayda balık istemiyorum. Uzayda balık görmek istemiyorum. Paketten çık be hacım. Şöyle şuradan atsam gider mi? Bırak bırak. <laughs> Gittiler vallahi. Aa, öleceğim. Tamam. Biz de balığa söyledik. Balıktan birlikte biz de gittik. Git la. Manyak balık. Ahımı tuttu, ne oldu? Ah. Bunları buraya bıraksak güzel olurdu da. Sağına soluna. Hani hatıra hesabı. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Evet. Şimdi zaman kapsülümüzü koy. Bunları da buraya bırakalım. Hiçbir şey taşımayalım üstümüzde. Yardımcı güçleri açalım. Bu bir. Hidrolik sistemleri açalım. 2. İletişim antenini açalım. 3. Evet. Şimdi yukarı çıkalım.
Güzel açık bir gökyüzü. CPU'yu çalıştıralım. CPU aktif. Zaman kapsülümüz zaten hazır. Hazır, hazır, hazır. Tamam. Okey. Yaşamsal destek verilerini de etkinleştirelim. Tüm sistemler kalkışa hazır. Otur yavrum. Evet efendim, söyleyecek sözler bu kadar. Oyunun sadece son ekranı bu. Zaten oyunla ilgili size herhangi bir şey söylemiyorum. Evet, yıldızlara git. 10, 9, 8.
7, 5, 3, 2, 1.
Güzel oyundu. Yaklaşık 50 saatimiz geçti. Biliyorsunuz bu firmanın ikinci oyunu da çıktı. Subnautica Below Zero diye. Ama şu an onun oynamayı düşünmüyorum.
Approaching
Evet, Altera'nın enkazı yine sağ olsun.
clear.
Evet.
Destination. Interstellar 10. I 2, 1.
Evet, ses duymuyorsunuz ama zaten bir ses de çıkmıyor. Sadece böyle etmiyor oyun. Oyunun finali böyle. Oyun hakkında konuşmak gerekirse işte yaklaşık bir...
What is okay without
Bu bizim
different
kraliçemiz.
Now you start.
Bizim buradan çıkmamıza da yardımcı oldu.
We are different.
Sağ olsun. Son bir lirik de yaptı gider ayak. Girgin yaptı.
Evet efendim, güzel müzikleriyle oynanabilir bir oyun. Tavsiye ederim. Oynamayan varsa oynamayanlarınız çok keyifli oynayacağınızı düşünüyorum. Onun dışında da söylenecek bir söz yok. Teşekkür ederim. Final, ben bütün videoyu çekmedim buna. Çok fazla çeken var çünkü. O yüzden de çok fazla şey yapmak istemedim. Finalinizle paylaşmak istedim. Oyun hakkında deli gibi bilgim oldu. Herhangi bir şey sorarsanız size nokta atış bilgilerini de söyleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Serilerimiz gelmeye devam edecek. Bay bay.